Bake Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İcat Zamanlı İcat Zamanlı adlı serimin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yani yepyeni bölümüne. Yeni bölüm. İlk bölüm. Bu İcat Zamanı dediğim seri şeyle ilgili. Her hafta size bir tane yaptığım icadı göstereceğim. Bir tane olarak ama böyle. Dizeceğim buraya doğru. Oha tapınak. İşte dizeceğiz. Of, sesim gitti ya, bir dakika. <clears throat> Ve göreceksiniz arkadaşlar, öğreneceksiniz. Bunu bilenler vardır ilk olarak. Gizli merdiven. Yapılımını göstereyim. Size şöyle şuraları kırayım. Şöyle. Pistonları istediğimiz sıra boyunca diziyoruz arkadaşlar böyle. İstediğimiz kadar. Sonsuz bile olabilir. Sonra onların yanına böyle arkasına biliyorsunuzdur taş ekleyip kabloyu çekiyoruz. Neydi bunun adı? Kızıltaşı. Heh, kızıltaşını çekiyoruz arkadaşlar. Şunu unutmayın arkadaşlar. Şu pistonun yanına kadar taş çektikten sonra şu kablonun önüne, yani işte neyse adı, unuttum şunu. Kızıltaşın önüne şey koyuyoruz, merdiven arkadaşlar. Devamını şöyle götürüyoruz. bir, iki, üç. Bunları yaptıktan sonra şöyle kapatıyoruz. Şunun üstüne de bir tane şey koyuyoruz. Şunu unutmayın arkadaşlar. Şöyle koyarsak buralar hep gözükür ve anlaşılır. Ama şuraya gelip şöyle yeni merdivenler koyarsak anlaşılmaz. Ve gizli kapı olduğu belli olur. Yani gizli kapı olduğunu anlarsınız. Gizli kapı ne? Gizlidir. Açılıp kapanıyor. Bu arada bu yeni serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bazılarını sizi konuk oyuncu olarak alıp siz de gösterebilirsiniz bana. Gelirsiniz buraya. Nasıl yaptığınızı gösterirsiniz. Bana öğretirsiniz. Benim bilmediğim çok şey vardır daha. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğen-, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.